Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle balon oynayacağız. Sen, hadi bizi izliyorsunuz. Eğer düşürürsek kaybediyoruz, tamam mı? Evet bak böyle bizi görmüyorlar.
Şunu hemen şöyle düzelteyim. Yok, hala da hala görmüyorlar.
Çok güzel.
Şöyle video izler modunu alalım.
Şimdi kurtarsın. Hadi arkadaşlar. Başlıyor. Sen de git. Neyse.
Ben de çekeyim.
Yok, beraber değil, benden başlıyor.
Hayır, beraber.
Hayır, beraber değil.
Ama ama sakın kavga et.
O, o zaman ben videoyu kapatıyorum.
Hayır hayır dur dur. Abone kazanamazsın bak. Senin kanalını yükleyeceğiz. Hadi sen de al. Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Sizin için daha abone bile kazanmadan yüzümüzü gösterdik değil mi Deniz?
Evet. Bir de, bir de çok zor tablet aldık sizin için.
Yoksa
Çok çok uğraştık o tablete.
annemiz buna yetmiş bin.
Bir milyon dolar veriyorduk neredeyse arkadaşlar.
Yok. O yazıcının, o üç boyutlu yazıcının parası. yedi bin lira verdik.
Arkadaşlar sizin için iyi oynuyoruz.
Ah! Çok kurtar.
Aa!
Hayır.
Arkadaşlar bak bu son, tamam mı? Bu son.
Son değil. Uzun video çekeceğiz. Yoksa beş tane like ve beş tane abone gelir. Ama fazla abone istiyorsan çok fazla oynayacaksın. Hatta yetmedi.
Onların için tablet tablete çok çok para verdik arkadaşlar.
Yoksa bilgisayar mı alacak?
Sizin için. Yoksa bir...
Yoksa bilgisayar mı alacaktın?
Evet, bilgisayar alacaktık. Bir de bir de bir de bir de bir de bir de sizin için bir de video sizin için yaptık onu.
Eğer hiç like gelmezse bunu iptal edip bilgisayar alacağız değil mi?
Video video için, yoksa video çekemezdim.
Aşağıya çek.
Yoksa yoksa video için
Buraya ittir. Buraya ittir. Aşağıda in. Aşağıda.
yoksa video için yok arkadaşlar sizin için yaptım.
Aşağı in de.
Yoksa video çekemezdik.
Yo, bilgisayardan da çekiliyor. Da gayet kolay.
Evet, benim, bana like gelmesi lazım. Bana da biraz gelsin.
Benim de kanalım var. Ee, kardeşim unutmazsa açıklamaya koyacak değil mi?
Zaten benim kanalım ya bu.
Aha. Deniz eğer yani kardeşim unutmazsa eğer açıklamaya koyar değil mi?
Bana da bırak biraz ya.
Gel hadi, zıplayarak alabilirsiniz.
Ya alamıyorum. Sen benim önüme geçiyorsun.
Zıpla. Ah elim.
Ya.
<laughs> Hayır.
Yoksa böyle olur. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Heh. Şunu şöyle.
Arkadaşlar.
Heh. Allah Allah.
Arkadaşlar bize like atmaz inşallah. Ay like atar inşallah.
Abone de olur. İnşallah.
Aha.
Hadi.
Woo! Woo! Bizi görmezler burada ha.
Hadi gel o zaman buraya getir. Bak bak ekranı biraz daha iyi yaptım. Gel.
Abi. Aa! Buraya gelin. Buraya. Bana da bırak. Ya şimdi bir de like atmayacaklar ya.
Hadi gel.
Bana bırakmadığın için. Bir de benim kanalım.
Hayır.
Bekle videoyu kapatıyorum.
Al tamam, al al tamam.
Ya bak kanalımda like almazlar benim olmazsa.
Al.
Yani ben olmazsa.
Al sana fırlatayım. Al. Ama ben de oynayabilirim ya. Ben de mi senin?
Ben ben domuz muyum ya?
Ya ben de öküz müyüm?
<laughs> Sen yakışsın.
Ah, shit. Kafanda da
Ay sen sektörü olsun.
kafa kafanda da vurayım.
Oho. Videoları sen sektörünü kapat. Ha.
Bu ara senin çektiğin bu ara senin çektiğin oyun videosunu yüklemeyeceğiz çünkü hatırladım ki bu kanalda biz gerçek hayattaki videoları çekiyorduk.
Sen, senin yüzünden oldu bu.
Onu, o videoyu paylaşırız. Ondan sonra da bilgisayara gelince ben onu atarım.
Ha şimdi bak eğer buraya benim olduğum tarafa giderse bana, bana ben yapacağım.
<laughs> Hayır. Düşmedi. Düşmedi.
Düştü şimdi ama.
Bak, bak koltuk benim yerim. Bu, burası da benim yerim. Bak orası yer senin yerin, koltuk da benim yerim. Hadi. Acaba saat kaçtır demediniz.
Hı hı. Saat, saat akşam oldu.
Eren izliyorsan abone ol, tamam mı?
İzliyorsanız abone olun.
Yok.
Abimin kanalı da var. Onu izlemeyi unutmayın.
Eren, Eren bak. Okul arkadaşım. Bak ben sana abone olacağım, sen de bana ol. Okul arkadaşımsın zaten. Ben de sana, ben de senin kanalına abone olacağım.
Lan o okul arkadaşım Eren Boz
Eren dedim, Eren. Okuldaki arkadaşım.
izliyor.
Yok izliyorsa derim. Ben bunu kendi yerime yok atacak.
İzliyorsa like atmayacak mı? Evet de başka biri izliyor bence he.
Zaten başkaları izliyor ama eğer sen Eren eğer sen de izliyorsan abone ol, ben de senin kanalına abone olurum derim.
Bak kim izliyorsa biz de onun kanalına abone olacağız. Değil mi?
Zaten en sevdiğim arkadaş. Kim, kim bize abone olursa biz de o kişiye abone olacağız.
Arkadaşlar ge- gece videoyu bitireceğiz değil mi? Gece video bitecek.
O zaman da ödev yapamayız.
Ya boş ver onu ya. Ödev ödev konusunda mı biliyorsun?
Ya bizim öğretmenimiz normal değil.
Sıra bende, sıra bende. Sıra bende. Ah. Boksçu mu oldun? Allah'ın belası.
Lan ne derin lan sen?
O. Boksçu şimdi. Boks, boks.
Kaybettin.
Ha, ama sen beni oyaladın.
Kaybettin.
Sen de kaybettin bir daha ben.
Hayır.
Çünkü sen beni oyaladın.
Tamam hadi bir, benden başlıyor. Burası benim.
Hayır ben, benden.
Evet ya bana da atacaksın. Yoksa bana gel. Bana gelirse hiç atmam.
Bana da at.
Ya daha, daha beş kere sektirmedim. Ya.
Ya ben hiç sektiremiyorum. Bak sonra böyle düşürsün.
Ah. Ah. Düşürmedim.
Bir, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki, üç ve dört. On, on bir, on iki, on sekizde bitmişti. On dört, on beş, on altı, on yedi, on altı, on sekiz. Hayır. Say.
Ben arkadaşlar bizi görmüyor.
Doğru. Hala düşürmedik değil mi? Zor. Jortingen olduk. Allah. Düştü ya.
Düşmedi, düşmedi. Her şimdi.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşürüz.
Yok yok hemen de değil, hemen de değil.
Hayır. Çok uzun video oldu, daha fazla olamaz.
Arkadaş, arkadaşlar görüşürüz maalesef.